Yedinci soru. Aşağıda kimya ile ilgili verilen mesleklerin çalışma alanları açıklanmaya çalışılmıştır. Yukarıdaki meslek ve görevi ile ilgili açıklamalardan hangisi hatalıdır diyor. Kimya mühendisi birinci öncülde laboratuvardaki kimyasallar yardımıyla yeni ürünler üretmek, deney ve gözlem yapmak. Arkadaşlar bu kimyagerin işidir. Kimyager laboratuvarda yeni ürünler üretir. Bu ürünleri deney ve gözlemler ile yapar, oluşturur. Fakat kimya mühendisi ne yapar? Kimya mühendisi ise kimyagerlerin buldukları, geliştirdikleri ürünleri sanayide ekonomik olarak, ergonomik olarak uygun bir şekilde elde etme yöntemleri geliştirir, tasarlar, projelendirir. Dolayısıyla kimya mühendisi için yazılan açıklama kimyager için doğru. Kimyager için yazılan açıklamada kimya mühendisi için doğru. Dolayısıyla birinci ve ikinci öncüldeki açıklamalar hatalıdır. Eczacı hekim tarafından reçetelendirilmiş ilaçları hastaya satar. Bunun tanıtımını yapar, açıklamasını yapar. Nasıl ve ne şekilde kullanılacağı yönünde bilgiler verir arkadaşlar. Laboratuvarda ilaç elde etmek eczacının birinci durumdaki görevi değildir. Dolayısıyla hatalı açıklama 1, 2, 3 şeklindedir. 8. soru. Simyacıların çalışmalarındaki buluşların çoğunu tesadüf olarak buldukları kabul edilir. Buna göre diyor aşağıda verilen kimyasallardan hangileri simyacıların tesadüfen keşfettiği bir madde olamaz? Arkadaşlar cam birçok kaynakta simyacılar tarafından tesadüfen bulunduğu, işte ateş yakılmış, ateş yakıldıktan sonra ateşin olduğu yerde bir camlaşma olmuş uzun süre yakılan ateş sonucunda. Bu cam simyacılar tarafından geliştirilmiş diye birçok yazılı kaynakta buna benzer şeyler yazıyor arkadaşlar. Alaşımlar burada simyacılar metalleri altına çevirmeye, değersiz metalleri altına çevirmeye çalışırlarken birçok metali karıştırarak bunları eritmişler, bazı fiziksel uygulamalar yapmışlar ve alaşımları elde etmişler. Esas amaç burada alaşım elde etmek değildir. Esas amaç değersiz metalleri altına çevirmektir. Fakat bu çaba neticesinde alaşımlar elde edilmiştir. Yine nitrik asit, sabun bunlar simyacılar döneminde bulunmuş, kullanılmış maddelerdir. Hangisi simyacıların tesadüfen keşfettiği bir madde olamazın cevabı E seçeneğidir. Çünkü su bazlı boya simya döneminde kullanılan bir madde değildir.
Dokuzuncu soru. Karbondioksit, yemek sodası, kezzap, sudkostik maddelerin etkileşimleri, özellikleri, eldesi gibi konuları inceleyen kimya disiplini. Arkadaşlar buradaki sayılan maddelerin hepsi inorganik madde. Dolayısıyla inorganik maddelerle ilgili çalışmaları inorganik kimya yapacaktır. 9. sorunun cevabı A seçeneğidir. 10. soru. Bir insan kanı üzerinde 3 kimyacı farklı çalışmalar yapmaktadır. Buna göre diyor, bu 3 çalışmanın doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? 3 çalışmaya baktığımızda arkadaşlar, kanda bulunan minerallerin özelliklerinin araştırılması. Kıymetli arkadaşlar, kanda bulunan mineraller inorganik bileşiklerdir. İnorganik bileşiklerle ilgili çalışmaları inorganik kimya yapar. Dolayısıyla üçüncü öncülü A ile eşleştirmemiz doğru olacaktır. DNA incelenmesi, DNA'ların incelenmesi biyokimyacıların işidir. Dolayısıyla ikinci öncülü B ile kanda sodyum, alyuvar, şeker oranının tespiti, oran tespiti dediği zaman kantitatif analiz, kalitatif, kantitatif analizi de analitik kimyacılar yapar. Biri C ile, 2'yi B ile, 3'ü de A ile eşleştirdiğimiz zaman 10. sorunun cevabı C seçeneği olarak bulunmaktadır. 11. soru. Aşağıda öğrenciler hangi endüstride çalışmak istedikleri ve o endüstride ne yapmak istediklerini yanına yazmışlardır. Hangi seçenekte öğrencinin çalışmak istediği endüstriyle yaptığı açıklama uyuşmaz diyor. Oktay diyor ki farmasötik endüstride, açıklama olarak da ilaç üretme alanında çalışır demiş. Dolayısıyla Oktay doğru bir açıklama yapmış çalışmak istediği alanla. Selçuk boya endüstrisi, açıklama olarak da boya çeşitliliğini arttırır demiş. Yine Selçuk'un açıklaması doğru. Yasin tekstil endüstrisi demiş. Açıklama olarak da kumaş üretimi ile uğraşır diyor. Yasin'in açıklaması da doğru. Rıdvan arıtım endüstrisi demiş. Tarımsal gübrelerin geliştirilmesi ile ilgili çalışır demiş. Rıdvan'ın burada açıklaması hatalı. Agrokimya deseydi tarım kimyası yaptığı açıklama doğru olacaktı. Veya arıtım endüstrisi deseydi işte saflaştırma teknikleri, diyelim ki içme sularının arıtılması veya atık sularının arıtılması, bunların rafinasyonu gibi açıklamalar yapabilirdi. Fakat Rıdvan yanlış açıklama yapmış. Alper, petrokimya endüstrisi petrol ürünlerinden kumaş, polimer çalışmalar ile uğraşır diyor. Petrokimya endüstrisi petrol ürünlerinden elde edilecek malzemeler içerisinde kumaş, polimer malzemeler bulunmaktadır. Dolayısıyla Alper'in yaptığı açıklama doğrudur.